Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Stardew Valley oynuyoruz. Gördüğünüz gibi 24. güne denk geldik. Neredeyse bitmek üzere, Sosyal Kraliçesi'nin tekrarı varmış. İzlememize hiç gerek yok. Artık ilkbahara veda etme zamanımız geliyor. Şunu da neden üzerimde taşıyorsam bu mercanı da atacağım. Gider tekrardan yenilerine bakarız. Şu yaban havucunu da tekrar bırakıyorum. Baltaya ihtiyacım yok. Bugün hiç balta kullanmayacağım. Sulama kabı istiyorum bir tane. Sen de sürekli üzerimde bulun. Şu şeyler bir türlü ilerlemiyor ve bu beni birazcık germeye başladı. Ne zaman çıkacaksınız siz arkadaşlar? Yani size o kadar ektik, diktik, besledik, baktık ama hala yetişmiyorsunuz. Tüm ilkbaharımı sizde harcadım yani burada. Ne kadar vakitte çıktığınızı da göremiyoruz. Neyse 28'ine kadar çıkacaklar diye umut ediyoruz. Şöyle etrafı güzelce suladık. Büyük ihtimal biz bu mevsim birazcık şey geçireceğiz yani. Stabil bir şekilde geçireceğiz. Yağmur yağdığı zamanlar bazen balığa falan da gidebiliriz. Aslında madene gidip şu sistemi daha da geliştirecek şeyler yapabilsek daha güzel olabilirdi. Yani huzur ya. Arkadaki şeye bakın. Müziğe bakın. Yani şu an aşırı sakin bir ortam. Aşırı relax ve chill bir yapı var. Suyumu döker, keyfime bakarım arkadaşlar. Al, seni de sulayacağım. Sizi sulamamaktan vazgeçmeyeceğim yani. Yaşayabildiğiniz kadar siz de yaşayın. Bana o kadar ürün verdiniz. Teşekkür ediyorum sizlere. Seni suladım mı? Sulamışım. Ve evet. Gördüğünüz gibi havuçlarımız olmuş. Biz bunları şeyden elde etmiştik. Çiçek dansı başladı. Aa, bugün çiçek dansı günüydü. Ah be. Neyse. Bugün o zaman hiçbir şey yapamayacağız. İyi ki şu ürünleri şey yapmışım. Şu kaseyi almayacağım da şey yapacağım. Şu her zaman yanında dursun. Ne yaptık? Sulamamızı yaptık. Şey yaptık. Tamam. Şimdi ormana davet ediyorlar. Hemen ormana gidelim. Ormanda başlayacakmış çiçek dansı. Herhalde çiçek dansı diye bahsettiğimiz şey ilkbahardan yaza doğru geçiş gerçekleştirdiğimiz dönem içerisinde bir kutlama.
Evet. Yani ben buraya nasıl girdim? Girer girmez etrafımı kapattılar. Yani böyle çemberlediler mi bizi, ne yaptılar? Alan mı çizdiler, karantinaya mı aldılar? Evet. Güzel. Arazi güzel. Benim de çok hoşuma gitti. Normalde çiçek dansını şehrin ortasında yapardık diye düşünüyorum. Bu bayağı da güzel yer. Buraya normalde biz girebiliyor muyuz? Pierre yine şeyine bakıyorsun kardeşim. Çiçek küveti, lale soğanı, mavi ruh tohumu, odun. Fulyaları satıyorsun. İlginç korkuluk. Hepsini bul. Yani şu an size ben bu kadar ücret ödeyemeyeceğim. Belki bir sonraki senelerde bakabiliriz. Tavan asması. Ya şu an dekorasyona gerçekten para verebileceğimi düşünmüyorum derken ya aslında çok da güzel duruyorlar ya. Vereceğim ben sana para. <laughs> Dayanamıyorum. Şu tavan asmasını alalım. Seviyorum ben çünkü gerçekten böyle çiçek tarzı şeyleri. Dans için en iyi gömleğini giymiş Elliot. Bu tür şeyler çok sık olmuyor. Seni burada görmek güzel. Aynen. Oltamı getirmeliydim. Ya kesinlikle katılıyorum. Ben niye getirmedim? Şurada ne güzel balık tutardık. Kurbağa mevsimi gelmiş. Okey. Biliyor musun? Kabul ediyorum. Çiçeklere bayılırım. Öf. Herkesin önünde dans etmekten hoşlanmıyorum. Çok utanç verici. O zaman dans etme. Ha, annesi zorluyormuş. Aa, reddedildik. Sen? Ya şu an var ya, bunların bu şekilde benimle konuşmaları çok kırdı beni. Emily. Kızıl pelteği mi? O ne? Dans etmek ister misin? Ya sen peki? Yok. Siz benimle dans etmek ister misiniz? Sen Demetrius, bari sen et. Bu tip şeyleri bilmen gerekir. Ya tamam da ben konu hakkında yorum bile yapmadım ki. Acaba Emily benimle dans etmek ister mi? Dans etmeyi seviyorum fakat bu dans birazcık yapmacık. Eski topraklar bayılıyorlar ama. Koltuklarım kaba. Allah Allah. Penny. Abi niye kimse... Şu an...
Çiçek kraliçesi benim ve bu sene tahttan inmeyeceğim. Şu an hepinizden nefret ediyorum. Gerçekten hepinizden nefret. Şu an yaşadığım şeyler bir... Sen hele... Neydi senin adın? Siz ikiniz var ya. Siz ikinizden nefret ediyorum. Yine şu kız aranızda en düzgün iletişim kurmayı beceren hanımefendi. Yazıklar olsun size. Gerçekten. Sen ne demiştin? Sen de çok düzgün. Ya bak düzgün bir şekilde konuşuyor, iletişim kuruyor. Her ne kadar iletişimsiz olduğunu söyleseniz de. Maru da aynı şekilde çok düzgün. Bak. Maru, Penny, Emily. Aa, ne vardı? Abigail. Bu dördü çok düzgün ama bu ötekilerden gerçekten yazık. Çiçek aranjmanlarına bir hafta uğraştım, beğendim mi? Beğendim beğendim. Çiçekler mi? Zar zor görüyorum. Burası çok aydınlık. Tabii evde takılmaya alışmış bizim şey. Manzaranın tadını çıkarıyorum. <laughs> Alex sen dans et. Bunlarla dans edebiliyormuşuz. Marnie çok tatlı görünüyor. Bir de bu Marnie'ye soralım. Havada aşk kokusu var ve ben hala yalnızım. Marnie, sana şöyle kullanmış şey fısıldı. Şu gördüğün adam var ya işte şu hemen arkanda duran, ha evet o. Senin çok hoş olduğunu düşünüyormuş. Benden söylemesi. <coughs> Hoşça kalın. Size iyi sohbetler. Penny zaten sana sormuştuk. Birine dans etmeyi kime teklif edeceksin? Tamam sen git başkasına sor. Yani bir dans edelim diye uğraşıyorum ama kimse yok. Seninle konuşmak niye şey olsun ki? Gayet düzgün bir adamsın sen Linus. Demirci ile de konuştuk biz. Konuşmadığımız kimse kaldı mı? Çocuklar. Ben neden çiçek kraliçesi olamıyorum? Haklısın. Bir gün ben de çiçek kraliçesi olacağım. Sen de çiçek prensi olursun.
Herkese konuştuk mu? Konuştuk. Boş ver Alex. Daha fazla konuşmayalım. Evet, başlasın. Başlasın dans. Biz zaten redlerimizi yedik herkesten. Ama bunları unutmadım. Öncelikle gerçekten unutmadım sizi. Siz iki kötü kelimeler kullanmak istemiyorum. Kötü kızlar. Bana gelip iğrenç iğrenç hakaretlerde bulundunuz. Dürüst olmak gerekirse istemiyorum neredeyse böyle bu şekilde. Neyse, ben yine de size gıcıklık yapmayayım da arkadaşlığımızı hepinize ilerleteceğim. Evet, çok eğlenceliydi. Çok eğlenceliydi, anlatamam size. Yani ben bu kadar eğleneceğimi düşünmüyordum. Bir daha da sizin eğlencelerinize katılırsam. Katılırım bu arada. Şuraya koyalım. Şöyle koyalım duvar süsümüzü. Aynen. Abi güzel oldu. Keşke bir iki tane daha alsaydık. Şöyle bir iki tane daha koysak daha güzel gözükebilirmiş. Köpeğimizi de tekrar sevelim. Aa, bizim hala enerjimiz var. Biliyorsunuz ki enerjimiz olduğunda yaptığımız ritüelimiz neydi? Aynen öyle. Tam da ondan bahsediyordum ben de. Hop. Bir tane daha ağaç kesebiliriz. Şu ağacı da alalım aşağıya. Ya ben bu çiçek dansını pek sevmedim. Gerçekten bu kadar red yiyeceğimizi düşününce. Şu an tüm egomu yerle bir ettiler. Ya az önce böyle aa işte oyun ne kadar güzel, ne kadar tatlı falan derken bir anda böyle yüzüme şap diye yapıştırdılar tokatı. Gerçekleri de öğretiyor yani bir oyun bir yandan. Diyor ki öyle her şey toz pembe değil kardeşim diyor. Yani evet, bazen hayat böyle kolaylaşabilir. Ama o kadar da değil. Teşekkür ederim Stardew Valley. Teşekkürler. Neyse, 300 tane daha elde ettik. Şundan 300 tane elde etmemiz bizim için çok değerliydi. Şey yapacağız çünkü biliyorsunuz. Kümes yapacağız. O yüzden hep 300'ün üzerinde tutmaya çalışıyorum onu. Arkadaşlar, bugün daha fazla konuşmak istemiyorum. Gidip yatağıma uzanıp ağlamak istiyorum biraz. O yüzden hoşça kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.